Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Euro Truck Simulator iki oynayacağız. Bugün sizlerle birlikte Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte bundan önce videoda dediğim gibi Euro Truck iki oynayacağız. Bu arada arkadaşlar dün video atamadım çünkü çok yoğundum. Yani beni affetmişsinizdir inşallah. Bu bugünkü video söyleyeyim. Yani dün video atamadım. Kusura bakmayın. Çünkü, çünkü bir işim vardı ondan. Neyse, bugün kaldığımız yerden devam edeceğiz. Ben bir rota ayarladım aslında. Ben rota ayarlamıştım. Oyunda hemen arkadaşlar. Şu oyunda açılsın. Evet arkadaşlar, ben bir rota ayarlamıştım aslında. Ben şöyle baktığımızda zaten rotamız zaten Barakbuk'tan Bremen'e arkadaşlar bir rotamız var. Volvo'yla. O zaman hemen yolculuğa başlayalım. Şöyle gidelim şöyle. Tamam. Hemen şöyle gidelim. Bütün tay, haritayı keşfettikten sonra yeni yer silah indireceğiz, onları oynayacağız. Bundan sonraki video arkadaşlar Minecraft olacağız. Olacak. Survival bölüm üç çekeceğim. Allah çarpmayacağım. Survival bölüm üç çekeceğim. Arkadaşlar yarınki videoda bu olacak. yetmiş. Lan altmış kilo, ben doksan basıyorum. Yani illa bu araba çarpmak zorunda. İlla çarpmak zorunda. İlla bir yere çarpmak zorunda. İlla bak, illa diyorum. Ben şöyle gidelim.
Oyunda arkadaşlar bu arada oyunda çok güzel bir oyunmuş yani. Yani Euro Trucks'ı kırk T L'ye aldım ve kırk T L'de kısa değilmiş. dört saat sekiz dakika sonra varacağım. Evet. Şimdi böyle gidelim böyle. Evet arkadaşlar, şimdi hemen böyle gidelim. Böyle yolda ama çok böyle dışarıdan biraz sürmek istiyorum. Gördüğünüz gibi lambalarımız da yanıyor. Az kalsın. Asla bir da çarpıyordum. Tabii günde çarpmasam olmazdı. Yanlış yola saptım. Yanlış yola saptım. Dön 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 dön. Dön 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 dön. Tamam. Buradan ben hemen şuradan bir fırlayayım. Şuradan şöyle. Önce de şuradan. Çok fazla hızlı gitmek istemiyorum yine çarparız diye. Şöyle. Otobana, otobana çıksaydık. Rahatlayacağım tamam oldu. Artık burada hız sınırı yok. Onun seksen dediğine bakmayın. Almanya'daki otobanlarda hız sınırı yoktu. İstediğin fazla basabilirsin. Bana inanmıyorsanız araştırabilirsiniz. Hız sınırı yok. Hemen hemen şöyle bir basalım. üç saat yanlış bir şey. Hemen şu şeride geçeyim. yüz kırk sekizle gidiyor. Neredeyse yüz elli.
Bakın şuradaki tabelada bir hız sınırı göstergesi yok. Yani hız sınırı arkadaşlar yok. Bakın burada da yüz yirmi sınırı var. yüz yirmi. Ama ben şuralarına uymayıp yüz elli ile gitmeyi tercih edeceğim. Bakın bak. Bakışa bak. Yanlış yerden. Gel git gel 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 git gel. Gel git gel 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 git. Çarptık mı? Bir dur artık. Ya şuradan biz devam edeceğim diyeceğim de. Bir günde kazasız belasız şunu bitirsem bir günde. Bu üstteki otobana çıktık. Bak önüme geçme. Evet arkadaşlar biraz daha şöyle gidelim. Şu benzinlikte ben ne mola vereceğim. Gir benzinliğe, gir gir gir. Gir benzinliğe. Tabii ki de yakıt almayacağım. Şuradan sağ salim gireceğim. Şu abi park edeceğim.
Evet arkadaşlar, videomuz Evet arkadaşlar, videomuz burada bitti. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın, bay bay.